Osmanlı'dan günümüze ulaşan bisküvili saray sarması tarifi. İlk olarak bir kasenin içerisine iki paket burçak bisküvileri yerleştirip blender ile toz haline getirelim. Toz haline gelen bisküvileri tepsiye yerleştirelim. Kullanacağınız tepsinin orta kalınlıkta olmasına özen gösterin. Bu sayede kremanın kıvamını daha iyi tutturabilirsiniz. Derin bir tencereye bir litre sütü ekleyelim. Üzerine elekten geçirilen bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao ekleyip karıştıralım. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alalım. Unun elenmesi muhallebinin kıvamının pürüzsüz olmasına yardımcı olacaktır. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Dibinin tutmaması ve kıvamının düzgün olması için sürekli karıştırmak önemli. Koyulaşıp muhallebi kıvamına gelen karışımın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilya ekleyip iki dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyoruz. Ocaktan alınan muhallebinin içerisine yarım paket çikolata ekleyip karıştırmaya devam edelim. Eğer kremada topaklamalar olursa bir kez mikserden geçirin. Tepsiye eklenen bisküvilerin üzerine sıcak muhallebiyi dökelim. Her yerine eşit olacak şekilde spatula ile yayalım. Tepsiye yayılan muhallebiyi hafif ılıdıktan sonra buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. bir iki saat kadar dolapta bekletilirse daha güzel bir kıvam alır. Muhallebinin üzeri için bir paket krem şantinin üzerine bir su bardağı soğuk süt ekleyip çırpıcı ile çırpalım. Kıvamını alan krem şantiyi muhallebinin üzerine yayalım. Muhallebiye eklenen krem şantiyi buzdolabına yerleştirip iki üç saat dinlendirelim. İyice dinlendikten sonra tatlımızı on iki eşit parça olacak şekilde keselim. Daha sonra rulo şeklinde sarıp servis tabağına alalım. Sizlere şöyle bir öneride bulunacağım. Saray sarmasını servis esnasında rulo haline getirin. Aksi takdirde bekledikçe çatlamalar oluşacaktır.
Hem şekliyle hem lezzetiyle etkileyici bir tatlı olan saray sarması çok hafif bir lezzettir. Afiyet olsun. Videoya vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer paylaşımlarımı beğeniyorsanız yorum kısmına bir kalp bırakmanız yeterli olur. Böylelikle sizler tarafından videolarımın beğenildiğini anlamış olurum. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.